Evet kızlar, tüm oturma odasını bitirdik el birliğiyle. <laughs> Her şeyi tertemiz alt üst edip temizledik. Esile şuraları bile tozunu aldı maşallah sana. Kolum vardı.
Ben de çiçeği gitti.
Evet, çiçeği suladı Eslina da. Vallahi her yeri temizledik. Kızlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün açılış yapmadan dedim ki size bir rutin temizliğimi çekeyim. Biliyorsunuz hafta içi full çalışıyorum. Yok annem, çöp değil. Hafta içi full çalıştığım için bu hafta temizlik pek yapamadım. O yüzden dedim bugün yapayım bir. Halit de işe gittiydi. Evde değilken kızlarla gördünüz. Yatak odasını full temizledim. Kaçta başladık biliyor musunuz? Tam 2 saat oldu. Ve 2 saati size kırpa kırpa herhalde bir 10 dakikaya mı ne düşürdüm.
Dedim hani böyle temizlik vlogları istiyordunuz dedim. Neden olmasın, çekeyim bari. Şimdi çay yapıyorum. Ve dün benim marifetliğim tuttu. Dün ben hamur yoğurdum kızlar gece. Ve yoğurduğum hamuru buzdolabına koydum. Hep beraber bir açalım. Kabardı mı kabarmadı mı? Size hemen bu ştatifimi alayım bu tarafa. Uf, yoruldum kızlar. Vay, dün perttim. Dün o kadar yorgundum ki saat 4'te işe gittim biliyorsunuz. Saat gece 1'e kadar uyuyamadım. Yorgunluktan uyuyamıyorum. Bende de öyle bir pis huy var maalesef. Çok yorulunca uyuyamıyorum. O yüzden dün dedim bir pişi hamuru yapayım. Bayağıdır pişi yapmıyordum ve canım da istedi. Halit de istemişti geçen gün. Şimdi bir hamuru açalım beraber bakalım bir. Yaş mayam buzlukta vardı. O yüzden kuru mayayla yaptım. Ama bakın nasıl kabarmış. Maşallah.
Anne.
İyi kabarmış.
Anne.
Hani?
Anne.
Ne oldu? Çamaşırları da makineye attım. Kızlar da şu an odasını şey yapıyor, siz söyleyin. Odasındaki şeyleri neydi kız? Yatak yüzlerini çıkartıyorlar. Hamurum böyle. Şimdi bir yere yağ dökeceğim. Ve yağla hamurumu yapıp sonra da pişireceğim. Kahvaltıya kompleks yediler. Ben de dedim o zaman öğlen yemeği olarak pişi yapayım kızlar. Neden olmasın? Yani sabah yapacaktım da Halit işe gitti. O yüzden yapamadım. Şöyle buraya biraz yağ döktüm, görüyorsunuz. Ve pişimi yapacağım. Belki akşam annemgile giderim.
Anne dedik, dedik odaya gelemezsin.
Ama bilmiyorum, emin değilim. Çünkü Esile orayı topluyor ya, ondan sen yardım edemiyorsun ya onlara, ondan aşkım. De ki abla da dışarıda bakabilir miyim de. Valla iki kızımın ikisinin de maşallah var, yardım ediyorlar. Ama bugün Esline biraz faulluk yaptı. Pek yardım etmedi. Şöyle yağımı koydum. Şimdi bir pişiyi yavaş yavaş pişirmeye başlayayım. Ama ondan önce bir hemen hızlıca domates, peynir, kahvaltılık eşyaları haşlayacağım. Haşlayacağım. Neydi? Yumurta haşlayacağım kızlar. Hızlıca. Ondan sonra pişiye başlarım. Bir de elimi şey yapmak istemiyorum. Çıkartıp. Ay yumurta almamışım kız ben dün. Her şey aldım, yumurta unutmuşum. Neyse yeter. Bir tane kaldı. Dün bir de ben ne yaptım kız yumurtayla? Hiçbir şey de yapmadım. Neyse daha yetiyor bu yumurta. Yarın alırım artık.
Yarın çalışıyorum kızlar. Bu hafta öğlenciyim. Hemen şurada haşlanmaya versin. Bu hafta öğlenci çalışıyorum. O yüzden 3 gün çalışıyorum. Geçen hafta 3 gün çalıştım ama öbür hafta 4 gün sabahçı çalışıyorum. Şöyle bir hızlıca bir kahvaltılıkları hazırlayayım kızlar ben. Ondan sonracıma da size ay çekerim yine. Görüşürüz sonra.
Ekmeğimi aldım.
Kızlar bakın pişilerim pişti. Bir tanesi birazcık yandı bir tarafı ama öbür türlü çok güzel oldu.
Ben kalple. <laughs> Ben de bunu.
Yumurtalarımız haşlandı. Kahvaltı hazırladık.
Oo.
Halit de geldi. Şimdicik şu son kalanları pişiriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ondan sonra bitti kızlar, çok şükür.
Yapacağım.
Maşallah ne kadar da güzel kabardı.
Sen de kalp istemiyor musun? Yok. Aa bak bu aynı penguen gibi. Bugün sen bunu aldın mı? Penguin. Esma ben kendime döner yapacağım. Döner mi? Evet. Ama kendime döner yapacağım. Döner ekmeği. Ben ekmeğimin içine koyayım.
Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz.
Ne?
Kızlar biz şimdi çıkıyoruz evden. Bir makine daha çalıştım. Bir makine burada, bir makineyi de çıkardım şimdi. Hani çocukları al dışarı çıktı. Ben de çıkmam lazım ama hemen şu yatak örtülerini dedim asayım. Karışmasın. Hem de biraz kurusunlar kızlar çünkü annemgile gideceğim. Kız kardeşim de oraya geldi. Ve ne diyecektim? Annemgilde oturacağım bir iki saat. Hani topa gidecek. Toptan gelince bizi alır eve geliriz. Evimin işi de bitti çok şükür. Hemen dedim şunları bekleyeyim. Halit bir kendine gitsin. Bu arada çocuklara da banyo yaptırdık kızlar Halit'le yemekten sonra. Banyo yaptırdık. Banyoyu da artık yarın temizlerim. Yapacak bir şey yok. Şunları şöyle bir asayım 2 dakika. Ha. Kurusunlar kızlar.
Kurutmanın daha 18 dakikası var çünkü. Annemin doğum günü var. Shein'den aslında ben ona elbise almıştım doğum gününe. Ama ben doğum günü kutlamayacağım dedi. Kızdı etti dün. Zaten diyordu bir haftadır. Ben de elbisesini şimdi vereyim. Geçen gün Shein'den aldım, size göstermişim çünkü annem videolarımı takip ettiği için. Ay evim tertemiz kokuyor çok şükür. Ay şu şeyi çıkarayım. O yüzden kızlar şu şey aşırı iyi kokuyor. Oh. Her neyse. Şimdi hem onu vereceğim anneme. Çünkü dedi ben doğum günü hediyesi kabul etmiyorum. O gün gelen hediyelerin hiçbirisini. O yüzden şimdi vereyim. Diyeyim sana torununu aldı. Ve doğum günü değil bugün alıverebilirim yani. Ay, neyse. Yoruldum. Gelince bir de çamaşırları dürerim. Çünkü yarın çalışacağım. İşim biter. Her yer bomboş. Çamaşırlarım bomboş. Her şey tertemiz kokuyor. Ne güzel. Yarın artık görüşürüz kızlar. Ben böyle çıktım kızlar. Beyaz Air Force'larla. Ama olsun bu tam böyle rahat rahat giyiniyor. Şimdi annemgile gidiyoruz. Anneme hediyesini vereceğim.
İçine getirdim. Annene diyordum ya.
Ha, sana bir şey almış da onu getirdi. Annem yine iş başında kızlar.
Az kaldı.
Şöyle hamur yapıyor. Böyle bize şey yapmış. Bükme mi oluyor? Yok.
Gözleme.
Çörek gözleme yapmış. İçinde de
İçinde pırasa var.
aynen.
Taze kabak var. Yeşil.
Oh ne güzel.
Yapıyormuş.
Aç göster. Dün annemle şeyinde bakınıyorduk. Aa dedi bu çok güzel dedi.
Çok süslü o.
Ha?
Beni
Beni çekme.
Kafanı çekmiyor.
Günden bugüne gelmez ki o.
Evet böyle bir ikili
Güzel.
Bu çok süslü ya.
takım aldım.
Ay güzelmiş.
Size geçen gün göstermediğim takım bu.
Yok artık. Altını pantolonla mı aldın?
Evet takım.
Wow.
Hani
Komple evi temizledik.
hepiniz mi?
Bettwäscheleri yıkadık.
Hı.
Evet Halit işe gittiydi.
Sabah işe mi gittiler?
Ya sen Johanna gitti tam.
Oo.
Ondan sonra bütün oturma odasını Oğuzhan'ın hemen yaptık. Yatak odasını temizledik. Çocuk odasını, döşeklerini hepsini yıkadım. Yatak odasınınkini yıkadım. Daha makine, 3 makine çamaşır duruyor evde.
Götürdün mü acaba?
Dürülecek.
Anne şminki vermedin mi çocuklara?
Ben de altın verdim ya annesine.
Makyajı vermedin anneanne.
Akşam verdim çantaya götürdü ya.
Dün verdi ya bana.
Neresi saklayacağım sana?
Funda da matcha yapıyor. Matcha.
Nereden buldun Fadime onu?
Amazon'da var anne.
Kaç para?
100, 130.
50 milyon almıştım, 50 milyon ama.
Ama şeyde de var hani Kavak'ta da var elektrikli saç.
Kaç para bilmiyorum onlar bak.
100 euronun üstüdür kesin.
Bakarız bir yandan. Dursun acelesi yok. Ben Türkiye'den.
Bakalım Funda matcha yapacak.
Ben gidiyorum gene.
Anne vanilya şurup var mı? Vanilya şurup.
Hı.
Hadi yiyin çörekten sıcak sıcak hadi.
Yedim ben anne.
Hepsi de bak bir sürü var.
Evet kızlar, teyzeleri şöyle boyama şeyi almış. Hem de onu boyayacaklar. Annem üstüne yapma aşkım, üstüne. Önce bir güzelce yap.
Evin elin.
Bir şey olmaz.
Dur, uzağa
Das kann man, glaube ich,
Tamam.
koymuş.
abwaschen.
Çok yapma ama içini çok yaptın.
Evin çok ya oldu bak. Aber können Sie auch mir eine Liste geben?
Großen dürfen wir. Nein, wir können die Liste.
Kızlar.
Hadi gelince.
Biz şimdi çıktık. Saat 8.30 oldu.
Hi.
Ve eve gideceğiz. Erkekler gelmedi daha eve.
Was Asansör?
O yüzden Funa bizi hemen eve atacak. Ve eve gideceğiz.
Ja, Mama.
Kızlar, ben çocuklarımı uyuttum. Ay bu nasıl böyle bir şey. Bir dakika. Kızlarımı uyuttum. Makineyi boşalttım. Kurutmayı çalıştırdım. Burada da <laughs> bir makine var şimdi dürülecek. Bunları düreceğim kızlar. İnşallah bu videoyu bir 5000 kişi izler. Saçlarım çok beyazlamış. Annem de çok sevindi ikinci takımını şey yapınca, görünce. Bütün evi temizledim. Çocuk odasını da çekmedim temizlerken. Banyo kaldı. Banyoyu da temizleyeceğim. Mutfak temizdi zaten. Temizledim orayı da. Ama orayı da herhalde çekmedim, bilmiyorum. Şimdi sadece makineden kurutmuş bulaşıkları çıkaracağım. Bizim Bettwäscheleri de yıkadım, daha da güzel kokuyor. Öyle. Bugün de böyle geçti. Annemgilde oturduk bayağı bir, saat 9'da oldu. Eve geldim. 9 oldu. Hemen bir evi de şurayı da bir temizleyeyim. Ondan sonra işim bitti. Çok şükür. Elhamdülillah. Buranın sadece yerlerini sileceğim. Hep banyonun. Sonra işim bitti kızlar. Çok şükür yarın çalışacağım. Yarın yine her şey eskisi gibi olacak. Batacak, dağılacak ama mecburuz temizlemeye, değil mi? Ben bunları şimdi içeri gideyim. MasterChef bakarak düreyim eşyalarımı.
İşim de bitmiş oldu. Halit de birazdan gelir eve kızlar. Burada da vlog kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tipime bakın. Çok kötüyüm. Şuramda sivilce çıkmış. Başka vlogda görüşmek üzere kızlar. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da inşallah 5000 kişi izler. Artık böyle yavaş yavaş binlerden fazla çıkarız. 1000, 2000'den. Elimden geldikçe size güzel vloglar çekmeye çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Siz de lütfen kanalıma abone olup videomu beğenip eşinize dostunuza <laughs> söyleyip abone olurlarsa ve videonun altında yorumlar kısmında hype mi yaparsanız videoya çok mutlu olurum. Bir kişi bir kişidir. Ay bakalım. O kadar emek veriyorum. İnşallah emeğimin karşılığını alırım diyorum. İnşallah bir gün. Belki de o zaman hiç çalışmama gerek kalmaz. Size her gün vlog çekmeye de zamanım olur. Videolarımı da çekerim. Öylelikle belki de çalışmam bir daha ama bu gidişle bir 4-5 sene daha sürer benim doğru dürüst para kazanmam. YouTube'dan da zaten kazanamıyorum doğru dürüst. Hayırlısı. Neyse kızlar, görüşürüz başka vlogda. Kendinize iyi bakın. Bay bay.